Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taş boyaması yapıyoruz.
Taş boyaması. Çok heyecanlı. Gerekli malzemeler neler taş boyamak için?
O zaman biz e, şimdi biz renk
Taş lazım, fırça lazım ve boyalardan lazım.
Evet. Evet, ben şu an bu pembeyi yaptım. Çok büyük bir taş. Mavi de e, Egemen en komik taşı aldı arkadaşlar. Ben şunu aldım. Bakın. Böyle bir taş penguene benziyor. Şimdi Egemen'e veriyorum. Beyaz boya almak istiyormuş. Beyaz boyaya batırıyor Egemen. Ben de sarı benekler yapacağım. Bekliyorum. Egemen de boyuyor. Oo, çok güzel bir oldu arkadaşlar. Egemen bir arkadaşlarıma bakar mısın?
Fırça siyah olduğu için Egemen üzerine beyaz boya alınca gri renk ortaya çıktı.
Evet. Bir Egemen bitti mi işin? Ay, ay. Bitti mi? Sırada sarı var. Ben ya şu şu poşetten bana bir taş verir misiniz? Şurada poşet var, poşet. Bakın şurada.
Hmm, Elif Ada'nın da taşları buradaymış.
İçinde bir tane taş var. Orada bir tane taş var. Boyayayım mı? Yarısını sen boya, yarısını ben, tamam mı? Tamam. Aa, kurumayı beklemesini unutmuşum. Hangi renk boyayayım acaba? Sarı mı? Sarı mı boyayayım? Ben. Egemen bu çok, bu kırmızı mı boyayacağım? Tamam, bekle. Benim sıram bitsin, tamam mı? Atıyor olmuş. Çok telefon çalıyor anne.
Aa, Evet, şimdi sizin boyamanız kurumak için beklesin.
Hayır, Ece.
Daha sonra devam edelim.
Hayır arkadaşlar, Egemen'in bu taşı daha olmadı. O yüzden videoyu devam edeceğiz ama telefon çalıyor.
<laughs> Tamam bakalım.